Evet şimdi arkadaşlar Rex'i kara gömeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Böyle karla oynayacağız. Elif Masal gel. <laughs> Karla yıkayalım Rex'i.
Tam, tam evin üstüne gidiyorum.
Evet, Rex'i karla yıkayalım. Rex'i kara yatıralım mı?
Olur.
Gel Rex. Rex gel buraya. Rex gel buraya.
Buraya yatır buraya.
Gel. Otur bakalım. Otur Rex. Otur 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 otur. Gel gel gel. Gel, gel, gel. <laughs> Aa, Rex'i karda yatırıyoruz. <laughs>
Gömelim Rex'i kara.
Rex'i kara gömüyoruz. <laughs> Rex. Dur bakalım.
Eyvah eyvah, Rex hep kar oldu.
Karlarla oynayalım.
Kar oldu. Islanmasın tüyleri yeter. Tamam, yazık.
Hop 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 hop. Aa, karları temizleyelim. Orasını atma. Göbüşü üşür göbüşü. <laughs> Sana kızıyor. <laughs> Kızdı sana kızdı Rex. Rex sana kızdı. <laughs> Aa, atma oralara bak soğuk geliyor anneciğim, üşüyor.
Tamam, bırakın bir hayvanı bakayım ne yapıyor.
Ha? Hop. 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 Hoppa.
Arkadaşlar kameraya atıyorum.
Ne var? Ne oldu? Ne oldu? Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kameraya da atalım o zaman. Hoppa.
Kameraya da
Oy. Hop. Atamadım.